Merhaba. Bugün günlük hayatta çok sık duyduğumuz iki kavramdan bahsedeceğim. Haz ve mutluluk. Ve bu iki kavramla alakalı iki nörotransmitterden, beyindeki iki kimyasaldan bahsedeceğim. Dopamin ve serotonin. Öncelikle haz ve mutluluk arasındaki farklara bir göz atalım. Haz genellikle kısa süreli ve yoğun bir duygu olarak tanımlanır. Örneğin lezzetli bir yemek yediğinizde aldığınız o anlık keyif hazza bir örnek. Mutluluk ise daha sürdürülebilir, daha kalıcı ve duygu durumumuzu etkileyici bir haldir, ruh halidir. Örneğin hayatınızdaki yolunda giden işler nedeniyle duyduğunuz iç huzur, memnuniyet mutluluğa dair bir örnektir. Haz, anlık tatmin ve keyif odaklıdır. Mutluluk ise daha derin ve bütüncül olarak kişinin iyi oluşunu ifade eden bir kavram. Dopamin sıklıkla haz hormonu olarak tanımlansa da daha geniş bir işlevi vardır. Dopamin ödül ve motivasyon sisteminde başrol oynar. Bizi harekete geçiren, bir şeyi istememizin arkasında yatan, bunu tekrar yapmalıyım dedirten şeyin arka planında dopamin vardır. Örneğin sevdiğiniz bir tatlıyı yediğinizde veya sosyal medyada bir beğeni aldığınızda dopamin seviyesi artar. Beynimizdeki mezolimbik yolak dediğimiz ödül yolağı olarak tanımlanan dopamin yolağı en çok konuşulan, dopaminle en çok ilişkilendirilen yolaktır. Bu sistem aktif olduğunda beynimiz bu iyi hissettiriyor, tekrar yap mesajı verir. Kısa süreli ve tekrar isteyen bir etki yaratır. Dolayısıyla dopaminin fazlalığı bağımlılık sistemlerinde devreye girer ve bağımlılık mekanizmalarının altında da yatar. Dolayısıyla dopamin fazlalığı bağımlılık mekanizmalarının altında yatan bir durumdur aynı zamanda. Serotonin ise mutluluk hormonu olarak biliniyor halk arasında. Mutluluk ve dengeyi simgeliyor diyebiliriz aslında. Serotonin ruh halimizi düzenlemenin yanında uyku, iştah ve sindirimle ilgili pek çok sistemi etkiler. İyi bir serotonin dengesi daha istikrarlı bir duygu durum sağlar. Genel hayattan tatmin duygusuna katkıda bulunur. Düşük serotonin düzeylerinin depresyon ve kaygı bozukluklarıyla alakalı olduğu bulunmuştur. Yeterli seviyede serotonin kişinin daha iyi hissetmesine, daha sakin ve dengeli kalmasına yardımcı olur. Şimdi gelelim dopamin ve serotonin arasındaki ilişkiye. Dopaminin sürekli yüksek seyretmesi serotoninin hem salınımını hem de etkisini azaltır. Yani sürekli haz peşinde koşmak, dopamini sürekli artırmaya çalışmak, sosyal medyada sürekli beğeni almak, sürekli tatlı ve abur cubur yeme peşinde koşmak, kumar bahis bağımlılığı, bunların sürekli kumarın peşinde, oyun peşinde koşmak bizim beynimizde dopamin miktarını sürekli artırmaya çalışırken karşı taraftan serotonin miktarını baskılar.
Yani uzun vadeli haz peşinde koşmak, sürekli haz peşinde koşmak kendi mutluluğumuzdan feragat etmemizle sonuçlanır. Acaba sürekli haz peşinde koşmak uzun vadede bizi mutlu eder mi sorusunun cevabı, uzun vadede sürekli haz peşinde koşmak bizi depresyona sokar. Dopamin de serotonin de ikisi de nihayetinde iyi hissetmemizi sağlayan kimyasallardır. Dopamin anlık iyi hissetmemizi sağlarken serotonin daha sürdürülebilir ve genel iyilik halinin destekleyicisidir. Aslında ikisi de gereklidir ve ikisinin dengeli biçimde seyretmesi ruh halimiz için, dengeli bir ruh halimiz için son derece önemlidir, gereklidir. Sözün özüne gelecek olursak, insanız ve haz peşinde koşmamız, hazzı kovalamamız normaldir. Fakat uzun vadeli mutluluğu yakalamak için serotonin sistemimizi de gözetmemiz gerekmektedir. Düzenli egzersiz, yeterli uyku, dengeli bir beslenme, stresi uygun bir şekilde yönetme hem dopamin miktarını dengeli bir şekilde tutar, hayattan haz almamızı sağlar, hem de uzun vadeli mutluluğumuza katkıda bulunur, serotonin sistemini dengede tutar. Haz ve mutluluğu harmanlayan, dopamin ve serotonini dengeleyen bir hayat hem kısa vadeli coşkunun hem de uzun vadeli huzurun anahtarı olabilir.